O yüzden ben Pavard'ı tercih ediyorum. İkon Cafu varken Pavard alınır mı demeyin. Stratejik düşünüyorum. Öyle. Sonuçta kadroyu da ben kuruyorum. Bazen şöyle yorumlar geliyor.
Sen nasıl bir yavşaksın bana? La işin gücün yalan, dümen, dümenci ihtiyar.
Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeş kanalımız PES 2021'de mobilde 2020'de de bize çok destek olan Salih Karahan'ın hesabındayız. Kendisi yeni bir hesap aldı ve yeni hesabında bir kadro kuracağız. Bu arada bağış olarak da bize destek olan bir takipçimiz. Hem de moderatörümüz. Adam daha ne yapsın be kanka, daha ne yapsın. Kendisine de buradan selamlar olsun. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Peki bugün ne yapıyoruz? Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Sadece kadro kurma videosu olacak. Daha sonra hesabıyla bir maçta farklı bir videoda atabiliriz. Peki menajer olarak ben bu aralar çok fazla taktım bu menajerlere. 4-2-2-2 ama bu 2 OOS'li olan taktik. Sanki oyunun böyle bir açığını bulmuş bir diziliş gibi geliyor bana. Prius, Pireus, Pros, Pro, Kro ne derseniz deyin. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde top çevirme, kısa pas, orta, esnek, önde baskı, geniş, agresif. Bir gün bilmiyorum, dün evvelsi günde atmış olabilirim. Ne zaman attım bilmiyorum. Belki daha sonra da atacak olabilirim. Günleri karıştırıyorum çünkü. Bir kardeşimizin hesabında teknik direktöründe önde baskı değil de ölçülü, orta ve ne vardı? Ölçülü, orta ve tam defans. Bu üçlü vardı. Tam defans, ölçülü ve orta üçlüsüyle çok çok iyi kapanmıştı. Bu taktik biraz daha defansif anlamda kötü gibi duruyor. Ama bakacağız arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Bakalım bu taktikte nasıl bir kadro kuracağız. Öncelikle hemen bir kadrosuna bakalım. Açıkçası Salih'in eski kadrosuna hakimim. Eski kadrosuyla maç da yaptık ama yeni kadrosunu kimden aldı, ne yaptı, nasıl bir kadro aldı açıkçası hiç bilmiyorum. Bugün burada değerlendireceğiz. Şimdi kalecileri öncelikle bir kontrol edelim. Iconic Moment Casillas'ı var. Baktığımızda Iconic Moment Oliver Kahn, düzeltiyorum, Legend Oliver Kahn'ı var ama onun dışında da çok sağlam da bir kalecisinin olmadığı görünüyor. Hadi biz ikondur deyip Casillas'ı alalım. Bazı kişiler Casillas'tan memnun değil ama elimizden şu anda gelebilecek olan o. Şimdi Beckenbauer'ı koyduk. Onun dışında Campbell, Maldini. Şimdilik Maldini'yi koyalım ama artık biliyorsunuz performanslar, güncellemeler, canlı güncellemeler olduğu için oyuncu seçebiliyoruz. Bu çok güzel oluyor. Beckenbauer'ı ikonladık kankalar. Onun dışında mesela şuna bir bakalım. Hernandez yükselişte gelmiş. Ben Hernandez'i buraya alıp bunu bu yani benim için diziliş bu. Sol bek tarafında Roberto Carlos'umuz var. Bizim için hayat kurtarır. Çok önemlidir. Onun dışında sağ bekte Puyol'u değerlendirebilir miyiz? Hernandez'in sol bek şeyi de oynayabiliyor biliyorsunuz. O Irwin var. O Lizarazu var. Roberto Carlos arkadaşlar bu hafta Davies haftası. Davies'i görünce buraya yapıştıracaksın. Hiç affetme. Davies'i kesinlikle oraya koy.
Yukarı doğru çıktığımızda sağ bek Arnold'u varsa çok iyi olur. Arnold'u hormonsuz kart olarak var. Biliyorsunuz Arnold bu hafta performans olarak gerçekten de çok iyi geldi. A performansta geldi. Bu arada Pavard da A'mış. A. Cafu mu Pavard mı? Ben Pavard'ı alacağım arkadaşlar. Neden Pavard'ı alıyorum? Pavard'ın defansif özelliklerine çok daha güvendiğim için 4-2-2-2'de zaten ilerideki hattaki oyuncular işi bitiriyor. Bek adamlarına çok ihtiyaç duymuyorsunuz ileri çıkmayla ilgili. O yüzden ben Pavard'ı tercih ediyorum. İkon Cafu varken Pavard alınır mı demeyin. Stratejik düşünüyorum. Öyle. Sonuçta kadroyu da ben kuruyorum. Bazen şöyle yorumlar geliyor.
Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor. La işin gücün yalan dümen dümenci ihtiyar.
Hemen şuraya Patrick Vieira'yı koydum. Bence bu taktikte iki adam, en azından bir adam kesinlikle dos olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dos acı söyler, haberiniz olsun. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım başka kimler var? Aa, Frank Rijkaard da var. Frank Rijkaard'ı alıp buraya iki dos yapabiliriz. Yapılır. İş yapar. Ortadaki ikili çok iyi. Robson var. Robson ikisi çok mu fazla şey olur? Robson'u yedeğe alacağım. Biliyorsunuz Ramsey ile yaptığım bir maçta Robson'u silmek durumunda kalmıştım. Hakikaten Robson benim için çok vicdan azabı bir şeydir. Robson'u çok sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum. Orta sahada bence artık başka yapacağımız bir şey yok. David Beckham var. David Beckham OOS pozisyonda oynayabiliyor. Hatta şöyle baktığımızda 97 oluyor. Şu anda kalabilir. Pavel Nedved de oynayabiliyor OOS'de. Bu taktikte biliyorsunuz her zaman söylediğim bir şey var. Bu taktikte ofansif orta sahada oynayıp hatta SF'de oynayabilen Joker oyuncuları daha çok tercih etmeniz gerekiyor. En azından ben öyle yapıyorum. Haberiniz olsun. Hemen şöyle geldim. Yukarı doğru çıkıyoruz. Nakata var. Yani çok beğendiğim bir oyuncu değil. Sonkrakis. Ben buraya Deco'yu alacağım. Şutları baklıdır arkadaşlar. Bu arada Nakata süper yedek olduğu için hadi Nakata'yı alalım. Bu arada şut gücü çok iyidir Nakata'nın. İş yapar. Lionel Messi'yi şimdilik alacağım ama sanırım yani daha iyi Messi'si vardı. Çünkü kendi diğer hesabında vardı. Onu verip bununla daha kötü bir hesap alacağını düşünmüyorum. Cristiano Ronaldo'yu şimdilik koyabiliriz. Ama benim oyunda beğenmediğim bir isim. Lionel Messi var. Messi'yi hemen şöyle bununla değiştireceğim. Ve tabii ki de Deco'yu oraya monte ettik. Dennis Bergkamp kesinlikle bu taktikte olmazsa olmazlardan biri. Çünkü iki yönü de oynayabiliyor. SF'yi alırsın, onu GF yaparsın istersen ya da OOS pozisyonunda oynayabiliyor. Maradona'yı da alalım şimdilik. Diğer ileride kimler var bilmiyorum. Rummenigge'yi koydum. Kesinlikle iş yapar. Romario çok iyi. Bence Ronaldo'dan sonra Romario daha çok iş yapacaktır diye düşünüyorum. Yukarı doğru çıktığımızda Forlan var.
Ronaldo'yu çıkarıp Forlan'ı alıyorum. Baktık başka kimler var? Michael Owen. Hemen şöyle bakalım. Robson'a ihtiyaç yok. Robson kalsın. Abi kadro canavarlaştı. Torres, Nakata, Pavel Nedved şöyle yapayım. Van Basten, Mbappe bu hafta kesinlikle oynayacak. Maradona var, Owen var. Nakata'yı çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadro bu şekilde benim için. Maradona orada, Romario, Deco ve evet bu. Beckham orada. Forlan'ı bile şuraya koyabiliriz gerekirse ama Beckham da kalabilir. Ben bu şekilde Beckham'ın da baklı şutları var çünkü. Evet, bu şekilde bir kadro kurdum. Yükselişte göre Deco'yu da alabilirim oraya. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Bence keyifli ve güzel bir kadro. Menajer olarak da baktığımızda defansif anlamda birazcık açık vereceğim için iki tane dostu orayı kapatmayı daha uygun buldum. Ama siz tabii ki de daha kontrollü bir oyun oynamak isterseniz ne bileyim işte Van Basten'i koyabilirsiniz ki gerçekten çok çok iyi oyuncuları var. Ama şu kadro mesela kaç para eder diye baktığımızda 2, 4, 5, 6, 7. 7 ikon burada var. 10 ikon var. Toplam 11, 12. Kaç ikon olduğuna da bakalım. 13, 14, 15, 16, 17 ve hepsi de farklı. 18, 19, yine 20, 21, oha. 22, 23, 24, 24 tane de ikonu var. Yani 24 ikon gerçekten de çok çok kaliteli oyuncuları olduğuna görünüyor. Davis, Hernandez ve Pavard çok fazla bizim normalde kadro kurarken tercih ettiğimiz oyuncular değil. Ama artık biliyorsunuz performanslar değiştiği için performansa göre artık bir kadro kurabiliyoruz. Burada da Mbappe'miz var çok rahatlıkla. Şu kadroda hiç kimse kahverengi gelmeyecek. Bu çok büyük bir avantaj, haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. Videoyu kapatmadan önce küçük bir uyarı. Akşamları MyClub canlı yayınları açıyorum. Birazcık sitem ediyorsunuz mobil atmadığım için, mobil yayın açmadığım için. Hiç merak etmeyin. Mobil yayında açacağım yakında. Birazcık MyClub'da daha fazla bağış toplanıyor diye ve daha fazla bir katıl üyeliği alınıyor diye mobil dışında MyClub çekiyorum ama her gün mobil videosu geliyor. Birden fazla geliyor. Kanala like atarak da bu mobil videolarında bana destek olabilir. Aynı zamanda canlı yayınlarımıza da akşam katılabilir. En azından MyClub sarmıyorsa bile bir selamınızı bizden esirgemeyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün bir pazar günü çekiyorum bu videoyu. Ne zaman atarım bilmiyorum. Stok yapacağım günlerden biri. Siz belki şu anda kahvaltınızı yaptınız. Öğle yemeğinizi belki yiyeceksiniz. Ama ben burada efor sarf edip size video çekiyorum mutlu edebilmek için. İnşallah küçük de bir olsa tebessüm ettirebiliyorsam, küçük de olsa sizleri mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana. İyi ki varsınız. Güzel bir aile olduk. 80 bine yaklaşıyoruz. İnşallah 80 bin abonede olduktan sonra daha da ilerisi için elimizden geleni yapacağız. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.